Yörükler FK ile karşılaştığımız maçın ardından teknik direktörümüz Toprak Güner ve futbolcumuz Yavuz Selim Şanal açıklamalarda bulunacak.
Öncelikle ben başlayayım. <clears throat> Maçı değerlendirmek istiyorum tabii öncelikle. Yani evet, kaybettik bugün. İlk defa kulüp tarihimizde kaybettik. Kaybetmeyi de bilmek lazım. Zaten kaybetmeyi de bilen bir insan olduğum için, çünkü hep hayatımın her yerinde spor vardı. Sporu bilen insan kaybetmeyi de bilir. O yüzden biz kaybettiğimiz herhangi bir sıkıntı da çıkarmıyoruz. Ya da maça mı geldik, oraya mı geldik, buraya mı geldik demiyoruz. Hani biz hak ederek kaybettik bugün. Kaybetmeyi hak ettik. Rakibi de tebrik ediyorum. Her birini zaten burada da tebrik ettim. Bu soğukta da geldiler gerçekten, biz de şu an yani buradan basın toplantısını bitirip kalktık. Çok soğuk bir hava var dışarıda. Rüzgarda geldik biz buraya bir de. Yani bayağı da üşüdük gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Kaybettik bugün. Ama <laughs> yani, bilmiyorum, biliyorum şu an sevinenler var. Elbette. Gülenler var. Dalga geçenler var. Rakibimiz iyi bir takım. Bunu demek çok şey yani. Fazla ezik kaçıyor bence. Rakibin iyiyse sen ondan daha iyi olacaksın. Daha iyi oynayacaksın. Aslında bazen kendimize sorgulamamız lazım bence. Aslında eksiklerimizi gördük. Çok iyi oldu. Bunu mesela daha kritik bir maçta da görebildik. Bu maçta gördük. Daha iyi oldu. Arkadaşlarımın hepsini tebrik ediyorum. Hepsi gerçekten ellerinden geleni yaptılar. Biraz ara vereceğiz şimdi. O arada daha eksiklerimizi konuşup bir sonraki maçımız olan Dalgacılar maçına, final maç havasına hazırlanacağız. O maçı kazanacağız. Çok da net söylüyorum yani. O maçı kazanacağız. Kazanmak zorundayız. Ligde şimdi yeni bir ivme yakalayacağız. Evet, liderlik zora girdi. Katılıyorum. Taraftarlarımız ilk maç kazanamadık. İkinci maçta hükmen kazandık. Hükmen kazanmak bana göre normal bir şey. Yani kurallar dahilinde olmuş. Üçüncü maçta kaybettik. Yani ligde şu an hani oynayıp kazandığımız bir maç yok. Bu da bir eleştiri konusu, katılıyorum. Bu konudaki eleştirileri de üstüme alıyorum. Bütün sorumluluk benimdir. Yani burada çok net bir hatam var. Bu hatayı telafi etmek için çabalıyorum. Bugün de çok çabaladım. Maddi manevi çok büyük emek harcıyoruz. Özellikle kaptanımız Mert gerçekten hem sağ içi hem sağ dışı takımın bel kemiği, olmazsa olmaz. O yüzden bakacağız ve ligi şampiyon olarak kapatacağız. Yani buradan çok başka döneceğiz lige. Çok çabalayacağız. Daha daha çok çabalayacağız. Daha çok hazırlanacağız maça. Hazırlanmak için pek de vaktimiz olmadı açıkçası ama biz bunların hiçbirini bahane olarak kabul etmiyoruz. Evet, çıktığımız iki maçta kazanamadık. Çok büyük tabii ki olumsuzluk getirebiliyor bu durum. Hiç önemli değil. Bu takım şampiyon olacak bu sene. Elimizden geleni yapacağız şampiyon olmak için. Taraftarlarımızdan özür diliyorum. Soru varsa soru alayım.
Başkanım, şu anlık bir sorum yok. Futbolcumuz Yavuz Selim'den de kısa bir yorum aldıktan sonra izninizle basın toplantımızı bitirmek istiyorum.
Evet, havada gerçekten Bitirelim yani.
Evet, soğuk.
Evet, bugün herkesin hataları oldu, bireysel hataları. Bunu hiç asla takım olarak söylemedik ve söylemeyeceğiz de. Hatalarımızdan ders çıkardık. Bizim için de tecrübe oldu. Bir daha böyle hataları yapmayacağız. Bir sonraki maçımıza daha iyi hazırlanacağız ve kesinlikle bir sonraki maçımızı yeneceğiz. Lider zor, lider olmak zor ama biz yine lider olmaya çalışacağız. Taraftarlarımıza buraya geldikleri için teşekkür ederiz. Bu kadar.
Başkanım, izninizle kapatıyorum. Son diyecekleriniz var mı?
Yani biliyorum, evet, sevinenler var. Bazı gelişmeler de oldu. Ayrılıklar falan da oldu. Onlarla alakalı konuşmak istedim. Kazansaydık ben aslında çok güzel bir konuşma yapacaktım burada. Hani bütün ligi bir şöyle bir elim, çünkü çok iftiralar atılıyor bize. Bunun da farkındayız bu arada yani. Hiçbir şeyin cevap vermiyoruz diye ya da bazı şeylere onlar kadar hani şey yapmıyoruz diye biz bunları es geçtiğimiz anlamda her şeyi biliyoruz. Her şeyi takip ediyoruz. Biz burada rakip analizine de geldik aslında. Ama analizleri aktardık ama olmadı. Çünkü hani bazen kafadakini sahaya aktaramıyorsun işte. Yani orada o çok çabaladık ama rakibi de tekrar tebrik ediyorum. Centilmence mücadele ettiler. Gayet iyi mücadele ettiler. Adam olarak mücadele ettiler. Öyle saldırmalar maldırmalar olmadan. O yüzden herkese iyi günler diliyoruz.
Yörükler FK karşılaşmasının ardından teknik direktörümüz Toprak Güner ve futbolcumuz Yavuz Selim Çanal bizlerleydi. Teşekkürler.